Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Orçay'ın analizini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz yeni halka arz olacak şirketlerden birisiydi. Şimdi bununla ilgili her zaman yaptığımız gibi biliyorsunuz ben bir süredir halka arz çekmiyordum. Bir ön yargı oluştuğu için ve kendimi bu halka arzlar dip dip gittiği için suçlu hissetmemek açısından, ama tekrar yorumlarda gördüm ve halka arz videolarıyla tekrar aranızda olacağım. Hemen bir genel bilgilendirme vereceğim. Sonra aslında bu şirket kimin, Sayın Cumhurbaşkanı ile bir alakası var mı bunu söyleyeceğim. Ardından kaç tavan yapabilir bunu söyleyeceğim. Bilançolarını inceleyeceğiz, izahnamesini, fiyat tespit raporunu okuyacağız ve videomuzu ardından sonlandıracağız. Halka arza katılacaksanız elinize kağıt kalemle bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup zil bildirimini açarsanız ve bu tarz videoların devamı için beğeni butonuyla destek olursanız çok teşekkür ederim. Talep tarihine baktığımız zaman yirmi altı yirmi yedi Ağustos içerisinde talep toplama başlıyor. Eşit dağıtım tüm kurumlara eşit dağıtım şeklindedir. Fiyatı dokuz lira doksan T L'den çıkacaktır. sekiz milyon lotu vardır. Tüm banka ve aracı kurumlardan katılabilirsiniz. Gelecek paranın yapılan açıklamaya göre yüzde otuzunun borca, yüzde ellisinin işletme ihtiyacına, yüzde yirmisinin yeni yatırıma dönüşeceğini söylüyorlar. Ortalama yapılan hesaplamalara göre buradaki verilerle yirmi bin kişi başvurursa kişi başı dört yüz lot düşüyor. Bu da ortalama üç bin sekiz yüz dört bin liralar civarına geliyor. Ee, ona göre bir fiyat yazabilirsiniz diye söyledim. Hızlıca kapatmak isteyenler için, e, baştan izahnameleri okumadan vereceğim. Çay üretimi ve satış işini yapıyorlar. Çaykur'a satış yapıyorlar. Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir akrabalığı var mı? Bunu ilerleyen kısımda aktaracağım sizlere. Şimdilik bu kadar. Şimdi devam edelim. İzahnamenin sonucunda kaç tavan yapacağını ve, e, neler yaşayabileceğimizi göreceğiz. Hemen incelememize başlayalım detaylı. otuz dördüncü sayfaya gidiyorum önce. Burada dönen varlıklarını görüyoruz. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birinci yıllarla otuz sekiz milyondan kırk, altmış beş ve yüz altmış altı milyona çıkarttığını görüyoruz. Bu genel olarak şöyle bir üç katı, iki katı, iki buçuk katı bir patlama yaşadıkları zaman dönen varlıklarda, duran varlıklarda, öz kaynaklarda o zaman halka açılıyorlar genel olarak, bunu tespit edebildik. Hatırlıyorsanız önceki halka arzlarda konuşuyorduk. Duran varlıklara geldiğimiz zaman on milyon, dokuz milyon, kırk milyon ve elli iki milyon olarak duran varlıklarını arttırdıklarını, toplam varlıklarını kırk sekiz milyon, kırk dokuz milyon, yüz beş milyon ve iki yüz on dokuz milyon olarak arttırdığını görüyoruz. Fakat bu çok bir işe yaramıyor. Neden? Çünkü otuz milyon, otuz beş milyon, otuz beş milyon, elli beş milyon ve elli beş milyondan yüz altmış bir milyona bir yükümlülük çıkarttığını, yani bu gelen aslında dönen varlığın borçla geldiğini görebiliyoruz. Devam ettiğimiz zaman burada uzun vadeli yükümlülüklerin yedi, dört, on beş ve yirmi milyona ulaştığını görebiliyorum. İşte benim asıl incelemem gereken kısım burası, öz kaynaklar. Yani öz kaynaklar ne demekti? Toplam mal varlığından toplam borcu çıkartıp elimde kalan net, bana ait olan para. dokuz nokta altı milyondan dokuz nokta yedi milyona geçirmiş bir senede, dokuz nokta yedi milyondan otuz beş milyona geçirilmiş ve otuz beş milyondan da otuz yedi milyona geçirilmiş. Aslında şuraya baktığımızda iki milyonluk bir artış yapılmış. otuz beş milyonda ikiyi oranladığımız zaman da yüzde onun altında olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Hatta, e, yüzde beş civarlarında, yüzde yedi civarlarında bir rakama tekabül ediyor. Yani öz kaynak artışı hızı aslında çok iyi değil.
Devam ettiğim zaman hasılat kısmına, yani gelir tablosu kısmına geleceğim ve bakalım para kazanma durumu ne oranda ilerliyor. iki bin on sekiz yılında otuz yedi milyon hasılat yaparken iki bin on dokuzda kırk sekiz milyon, iki bin yirmide elli altı milyon, iki bin yirminin sonunda elli altı milyonken başında sekiz milyon yapılıyor. iki bin yirmi birin sonunda ise otuz dokuz milyon yapılıyor. Yani hasılatta çok güzel bir gidişat yok. Burada bakın otuz bir, on iki, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir daha gelmediği için burada sadece, e, yirmi ile yirmi biri net kıyaslayabilmemiz için burada otuz bir sıfır üç, otuz, otuz bir sıfır üç yine iki bin yirmi ile iki bin yirmi veriyor. Bu araya dikkat edebilirsiniz. Brüt kâra baktığımız zaman yine, e, çok yüksek artışlarla, yani çok karını inanılmaz derecelerde geliştirerek kar marjı çok yükselen bir şirket olmadığını görüyoruz. Aynı şekilde öz kaynağını da çok iyi arttırmıyor ama bakalım devam edeceğiz. Esas faaliyet karı sekiz yüz altmış dokuz milyon, bir nokta dokuz milyon, iki nokta üç milyon. Buradan da bir milyondan yine bir milyon elli beş milyon olarak görebiliyoruz. Net dönem karı zararını yine sekiz yüz, yüz doksan, iki milyon, altı yüz bin ve iki milyon olarak görebiliyoruz. Yani bunları aslında hepimiz açıp inceleyebildiğimizde veya bu tabloda görebildiğimiz için çok detaylı anlatmıyorum zamanınızı çalmamak açısından. Eğer isterseniz buraları daha detaylı da anlatabilirim. Şimdi kırk sekizinci sayfaya gidiyorum. Biz biraz da iç kısma, iç bilgilere aslında iyi girmeye çalışacağız. kırk sekizinci sayfada ihraççı faaliyetlerin gelişimindeki önemli olaylara baktığımızda şunu görüyoruz. Burada sadece şunu dikkatimizi çekecek. otuz yedi ortağın bir araya gelmesiyle kurulmuştur. Diyor ki bu ciddi sorunlar çıkartabilir. otuz yedi ortağın bir araya gelmesiyle kuruluyor. Ben şimdi bu aşağı kısımda işte çay üretim kapasitesinin yirmi ton olduğunu, iki katına kırk tona çıkarttığını, yüz yirmi ton, yüz elli ton, bunları çay işi yapmıyorsak veya dünyadaki çay satışlarını bilmiyorsak bu yirmi ton acaba iyi mi? yüz elliye ulaşmak çok iyi mi? Yoksa Çin'de herhangi bir, e, çay üretim fabrikası dört yüz ton mu yapıyor? Bunu bilmediğimiz için buralar değil ama otuz yedi ortaklı olmasını öğrenmemiz gerekiyor. Bu bizim için yine bir sorun teşkil ediyor. Ee, öz kaynakları ve gelir tablosu da çok iyi şekilde değil. Şimdi burada maddi ve maddi olmayan duran varlıklar hakkında bilgiler kısmına bakacağız. iki bin on sekizin burada, e, en aşağı kısma indiğim zaman defter değeri kısmını, birikmiş amortismanlar kısmını ve maliyet kısmını görüyoruz. Arsalar, binalar vesaire kısmı. otuz, on bir milyon sekiz yüz bin, on iki milyon, otuz altı milyon ve otuz altı milyon üç yüz bin olarak ilerlediğini görüyoruz. E, çok kötü bir durumda değil, çok iyi durumda da sayılmaz ama e, epeyce bir gelişme olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Şimdi asıl noktaya geleceğim. seksen beşinci sayfaya geçtiğimizde ihracatçı yönetim kurulu üyeleri hakkında bilgi kısmına geliyoruz. Burada şirketin, e, sahiplerinin aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın akrabası olabilme ihtimali kesin olmamakla birlikte yüzde doksan dokuz nokta dokuz olarak görüyoruz. Çünkü neden? Soyadları Mehmet Erdoğan, Fatih Erdoğan, Mehmet Ömür Özpek, işte Güvendi Gökkaya. Yani şu baştakilere baktığımızda soyadları Erdoğan. Ve aynı şekilde Güneysu Köyü Rizeliler. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız da Güneysu Köyü Rizelidir. Bu yüzden bunu internetten de kontrol edebilirsiniz. Benim söylediğim bir şey değil ama yüzde doksan dokuz ihtimalle akraba veya tanışıyorlardır ama hiçbir bağlantıları olmama ihtimali de tabii ki vardır. Burada yüzde yüz emin olmadan bir şey söyleyemeyiz ama, e, bu noktada Cumhurbaşkanımızın bir akrabalık konusu olup olmadığı konusunda bir böyle bir varsayım yapabiliriz yani. Bu iyi mi etkiler, kötü mü etkiler? Bunun için net bir çıkarım yapmamız çok zor. Yani acaba çok spek bir kağıt mı olur e, bu konudan dolayı? Yoksa epeyce kağıdı ilerletirler mi? İşte bunu biraz önümüzdeki ilk birkaç ay bize söyleyecek aslında. Çok iyi yukarı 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 gidecekler, atıyorum dokuz liradan çıktı yüz liraya mı götürecekler? Yoksa dokuzla işte böyle on beş lirayla beş lira arasında sürekli zigzaklarla mı gidecek? Bunu görmemiz için önümüzdeki birkaç ayı izlememiz gerekiyor. Aslında kaç tavan yapar sorusunun cevabı da burada yatıyor. Dediğim gibi Cumhurbaşkanımızla bir bağlantısı olma ihtimali yüzde doksan dokuz ama tekrar söylüyorum yüzde bir ihtimalle olmama şansı da var. Sadece ben aynı köylü aynı soyadlı oldukları için söyledim bunu. Bu yüzden burada kaç tavan yapacağı, yani tavan tavan yüz liraya da götürebilirler şirketi. Sonuçta hiçbir şekilde koymaz ve dokunmaz. Fakat spekülasyon hareketleri de içerisinde gerçekleşebilir bu konudan dolayı. İşte bunu bilmek için olabildiğince uzun süre bir inceleme gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu iki ayda falan kendisini aşağı yukarı belli edecektir. Buradan doksan üçüncü sayfaya atladığım zaman da benzer bir şeyle karşılaşıyorum. Burada şirketin doğrudan pay sahibine ilişkin bilgileri diyor. İşte Mehmet Erdoğan, Mehmet Erdoğan, Fatih Erdoğan, Ahmet Erdoğan, soyadı Erdoğan olan ve daha demin gördüğümüz Rizeli ve Güneysu köyünden olan kişileri görüyoruz. Dediğim gibi bunun olumlu veya olumsuz harekete nasıl yansıyacağını tam bilemiyoruz. Normalde kaç tavan yapar aşağı yukarı bir cevap verirdim. Ama burada çok net bir cevap veremiyorum. Fakat şunu söyleyebiliriz ki halka arza yavaş yavaş tekrar beğeniler, cazibeler geldi. E bu da doğrudan borsayla alakalı. Borsamız birkaç haftadır yükselişte olduğu için insanlar halka arz o kadar da kötü bir şey değil diye dönmeye başladılar. O yüzden bir iki tavan yapar gibi duruyor. Gerisi tamamen işte bu soruna bağlı veya bu iyi habere veya kötü habere nasıl yorumlamak isterseniz bu size kalmış. Ben sadece beyan ettim tarafsız olarak. İyi midir kötü mü etki eder bunu yorumlamak size kalmıştır. Fiyat tespit raporundaki on birinci sayfaya gittiğimizde sermaye ve ortaklık yapısında yine aynı kısmı görüyoruz, e, ortaklıklarını. Fakat faaliyet konusuna indiğimizde neler yaptığını da bir bilelim. Çay ve benzeri gıda ürünleriyle ilgili her türlü ürünün üretim ve ticaretini yapmak, ham madde, yarı mamul, mamul halinde çay ve benzeri ürünlerin yurt içi ve dışında satış ve pazarlamasını yapmak, çay ve benzeri ürünlerle ilgili imalat ve ambalajlama işlemleri için gerekli her türlü makine ve malzeme ithalat, ihraç etmek, yurt içi dışında ham madde temini satımı ile ürettiği yarı mamul mamul maddesini yurt içi ve dışında pazarlamasını yapmak, Orçay, Ortaköy Sanayi ve Ticaret A Ş'nin ana faaliyet konusunu içertmektir. Yani çay işi yapıyor, çay alıp satıyor. Bunu yurt dışına ve yurt içine yaptığını bizlere beyan ediyor. on ikinci sayfaya gelip şöyle aşağı doğru indiğim zaman burada bizlere ürünlerden, paketli çay olduğundan, çuvallı çay olduğundan, işte yaş çay, beyaz çay olduğundan bahsediyor ama dediğim gibi çay işini iyi bilmiyorsak buradan çok fazla bir şey anlayamayız. Sadece e, çuvallı çay satışları Çaykur ile imzalanan yirmi iki Şubat iki bin yirmi tarihli sözleşme kapsamında Çaykur'dan vadeli olarak alınan herhangi bir işleme tabi tutuluyor. Yani Çaykur'la iş yaptıklarını burada belirtiyorlar. Bu da bizim için sadece güzel bir şey oluyor. Bilmezsek, eğer sektörün içerisinde değilse bu yapılan üretimin veya satışın iyi mi kötü mü olduğunu çok değerlendiremiyoruz. Biz bunun neresini?
Hasılat ve gelir tablosundan değerlendirebiliyoruz. Bugün halka arz olan şirketimizin analizinin sonuna geldik. Elimizden geldiğince talep toplama fiyatlarını, hangi bankalardan katılabileceğimizi, kaç kişinin katılacağını, e, akrabalık bağlantımızı, kaç tavan yapabileceğimizi, hasılatını, gelir tablosunu yani ve burada e, bilanço tablolarının incelemesini gerçekleştirdik. Videomuzu beğendiyseniz ve halka arzlarla ilgili daha detaylı, daha geniş bir e, içerik gelmesini isterseniz bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Hepinize karlı işlemler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.